Beni biliyorsun. Az abonesi olan bir YouTuber'ım. Fortnite videosu çekeceğim çekeceğim deyip çekemeyen. Aslında çeken ama videonun da ağzını ettiği için çek, çekmeyen. Ama şimdi çekecek bir YouTuber. Ee, sabah Fortnite videosu atmıştım. Şu an saat kaç? Bir bakayım. Ee, saat şu an neydi lan saat? Saat şu an on iki. on iki mi? Yok, abartmayayım. Saat kaç lan? Saat şu an on. Hatta on bire geliyor. yirmi iki elli dokuz şu an. Ama video çekeceğim. Çekmek zorundayım. Ee, Battle Royale. Evet. Tekli. Tekli yapmayacağım. Ölebiliyorum çünkü hemen. Bak kaç takımla yapayım? iki, üç, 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 iki, üç yaptım. Üçlü takım yapacağım. Ee, öyle. Şimdi oyna diyelim. Tamam. Şu an e, sesler duyuyor olabilirsiniz. Çünkü e, bir şeyler ayarlıyorum.
Dondurmacının üsttekine bakın.
Hadi oyununa bakın. Selamünaleyküm. Ne dans ediyorsun lan? Dans etmeye yer yok burada. Bura benim dünyam lan. <laughs> Ben ne yapıyorum ya? Gel lan, kayacağım sana. Hayır, yapamadım. Bu. Kimse yok mu lan burada? Evet, selamünaleyküm. Ya kaydım. Niye düşmedin? Niye? Tamam tamam. Sakin ol Artun, sakin ol. Nereye atlasam? Haritaya bir bakayım da. Şuraya falan atlayayım ya. Şuraya atlıyorum bak. Ama benzinliğe de hep adam geliyor. Bak şuraya atlayacağım. Atladım. Şu tekerlekler çok iyi değil mi ya? Patriot diye bir e, planöre bak şimdi. Mükemmel ya. Mükemmel bir planör. Çok seviyorum bunu. Tamam. Diğerinden daha iyi. Pembe falan ama çok iyi olduğu için alıyorum.
Aa, hadi in artık. Bir şey söyleyeceğim. Takım arkadaşım iner inmez az, az önce öldü mü? Allah'ım ne kadar kötüsünüz ya. Kesinlikle ben oyunda çok iyiyim. Klavye mouse'la kötüyüm. Evet. Klavye mouse niye yaptım? Hiçbir haberim yok. Keşke klavye mouse yapmasaydım. Ama yapmak zorundayım. Daha iyi oluyor çünkü. Al şunu. Yorumları lütfen çok kötü oynuyor yazmayın. Bir ara öyle yazanlar oldu. Bamladım ama. Yazmayın lütfen. Allah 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 Allah. Çok kötü silahlar geldi. Aa tamam, çok güzel silahlar gelmiş. Özür diliyorum. Keskin nişancım var yani, daha ne isteyeyim. Yok bunda ama şunu al al al. Ee, oğlum ben ne yapıyorum? Ben buradan kaçayım en iyisi ya. Haritaya bir bakayım. Oğlum ben çok daralıyorum. Benim tam ileri gitmem lazım. Tam ileri. Şu ne? Sen nesin? Alo. Bu ne? Sana binebiliyor mu? Oğlum. Çok iyiymiş bu. Oo, iyiymiş. Şimdi benim ta- dümdüz ileri gitmem lazım. Şöyle biraz. Yok şöyle. Evet. Böyle dümdüz gitmem lazım. Oo, çok iyiymiş bu ya. Yeni güncelleme de mi geldi? Az önce bu arada yeni güncelleme oldu. Az önce mi sabah mı ne yeni güncelleme geldi. Onda geldiyse. Herhalde onda gelmiştir ama. Bum sıçra. Bum. Aa, sıçrayamadım. Oğlum ne oluyor? Altın sandık vardı ama <laughs> nedense almadım. Bilmiyorum, ben böyleyim. Bakalım. Tamam, çok gitmişim, çok gitmişim. Böyle bakayım be şimdi. Bir yukarı zıplamam lazım. Yürü yürü yürü. <coughs> Ah, hapşırdım ya.
Bakayım. İndim de şimdi bundan. Selamünaleyküm. İyi misin sen ha? Çok tatlı lan. Şunlar gözleri mi? Hayır, onlar gözleri değil. Şunlar gözleri. Çok tipsizmişsin. Hadi gelin lan. Burada tam orta yerde adam bekliyorum. Hodri made. Biri sıkıyor.
Get debated.
Oğlum gelin lan. Bunu sen istedin lan. Aa! Başlamak üzere de yani. Gelin lan, kayacağım size. Hayır, kayamadım ya. Olacak iş. Olacak iş aynen. Oğlum niye kayamıyorum? Kayardım hep eskiden. Eskiden. Üç gün önce. Kaçma gel. Kaçma. Kaymam lazım sana, kaçma. Oğlum ya, birisine kayacaktım, o da kaçtı. Aa, on saniye kaldı, bak gel sana kayayım. Bak çok iyi kayılıyor ya. Nereye atlasak, nereye atlasak. Şimdi çok ilerlere atlamayacağım. Atlamamayı düşünüyorum. Bir bakalım. Ee, şu, şu kırmızı yere atlayacağım. Ya da buraya atlayacağım. İniyorum aşağı doğru. Kesin çok kişi var. Evet, çok kişi varmış. Aa, birisi daha indi buraya. Ben kaçıyorum, benzinliğe ineceğim. Ee... Merhaba, beni biri kaldırabilir mi? Kankalar beni kaldırın, yardım. Beni üç kişili gördün. Peki. Bunu yapmak istemiyorum ama göreceksin bak, tekil daha iyiyim. Göreceksin. Hadi ya, nereye atlayacağım? Şuraya atlıyorum. Huu.
Şu birisi daha iniyor. Neden? Hı. Ben şuraya ineceğim ya. Her indiğim yere biri geliyor ya. Şaka gibi ya. Niye niye ben niye? Oo, hadi in artık. Ben gidiyorum. Adam var orada ya. İndiğim yere adam düşüyor. Aa, şurada da silah var. Silah mı? Değil tabii ki. Niye boş boşuna yolun ortasında silah olsun ki yani? Araba var ama. Araba varsa iyi. Hadi. Oğlum bilgisayarla araba sürmek ne kadar kötü bir şeymiş ya. O zaman sol shift. Oo, sol shift. Tamam anladım sol shift. Hoppa. Kimse var mı? Yok ama toplardan var. Bu topları çok seviyorum ben ya. İn. Oğlum sandık varmış. Arabanın üstüne inip açayım. Açacağım mı artık? Al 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 al. Tamam seni de alalım. Onun dışında şurada altın sandık var, açalım. Ne çıktı? Bir bok çıkmadı. Ben toplarla gideceğim. Toplar çok iyi. Şimdi nereye doğru gitmem lazım? Şuraya doğru. Şimdi bakayım. Şimdi bu. Hmm, çok iyi. Zıplaya zıplaya git. İzle izle, geliyor geliyor. Oo, mükemmel ya. Çok iyi şu toplar ya. Yeni geldi. Ben hiç görmedim çünkü oynar. Niye gelelim müziği geldi bir an? Allah. Buradan karşı atlar mıyım? Bum. Uf, atladım. Oğlum dur, ben nereye gidiyorum ya? Tamam, benim burada kalmam lazım. Ben iniyorum o zaman içinden.
Biri mi var lan? Hayırdır? Fırtına merkezi daralıyor. Tamam ya, ben iyi yerdeyim. Biri sıkıyor. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor ya? Yakından da geliyor ses. Ama yoklar. Aha, orada orada. Sen olduğun yerde bir kalsana ya. Bak ses geliyor oğlum. Nereden sıkıyorsunuz ki? Ha, biri onlara sıkıyor, o küçük şeylere. Bak neredesiniz oğlum? Keskin nişancıyla gördüm de az önce, şimdi yok. Selamun aleyküm. Oğlum kimse yok mu ya? Şuradan geliyor sıkma sesleri. Tam karşıdan geliyor bak. Orada. Gördünüz mü? Nasıl vurdum bu ta, ta buradan? Yine merkez daralıyor ya. Tamam ben ortadayım yine de. Nereden sıkıyor? Helikopter mi var lan? O ne ya? Ben bilmiyorum onu. Gördüm ben adamı az önce bu arada. Oğlum tam da uçtaymışım ya. Aa, oradaydı adam. Nerede ya? Ben bir şuralara gideyim ya. Korktum bak. Tamam top gel lan buraya tırtıl. Sana ihtiyacım var.
Zıplaya zıplaya git hadi. Tamam ya. Harita niye bu kadar küçük ya? P U B G, Fortnite P U B G diyordum. Bakayım. Tamam, şimdi iyi gibi. Kimse var mı? Valla kill almadan oyunu kazanacağım herhalde. Ama otuz dört kişi var daha ya. Bakalım. Tamam. Her yerde adam olabilir şu an. Sus lan. Sus. Şurada adam vardır kesin. Eğileyim bir. Valla kill almadım daha ya. Ee, neredeler ya? Nerede bu? Niye bu gelip duruyor ya? Ey kardeş. Şaka yapıyorsun. Oğlum. Hayır hayır. Kontrolü kaybettim. Ha. Sağlık kitim var mı? Var. İç. Oğlum atıyordum, dur yanlışlıkla. Aa, iç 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 iç. Şu işaret de bir gitsin ya. Gitmiyor mu? Gitmiyormuş böyle. Kimse yok. Ya video ne kadar oldu acaba? Hiçbir haberim yok ama. Bakalım. Hemen bakıyoruz. Ee, şimdi ya da bakmayak ya, bir şey olmaz. Hmm. Adam. Oğlum nasıl sıkamıyorum? Allah'ım, adamı buradan vuramıyorum ya. Keskin nişancım var bir de. Ya! Başlayacağım. Ağlamak istiyorum.